Selamünaleyküm arkadaşlar. Fussilet Suresi 53. Ayete hep birlikte bakalım. Mehmet Okuyan çevirisinden hemen okuyorum. Onlara ufuklardaki ve kendi nefislerindeki delillerimizi ileride göstereceğiz. Ki onun, Kur'an'ın gerçekliği onlara apaçık olsun. Rabbinin her şeye şahit olması yetmez mi? Aynı şekilde Erhan Aktaş çevirisine hep birlikte bakalım. Ayetlerimizi, delillerimizi, gücümüzü, büyüklüğümüzü, yüceliğimizi gösteren işaretleri, göstergeleri, kanıtları afakta ve enfüste onlara göstereceğiz. Onun gerçek olduğu açıkça belli olsun diye. Rabbinin her şeye tanık olması yeterli değil mi? Afakta kelimesine hemen tıklıyorum. Yıldıza bakıyorum. Dış dünyada, doğada, enfüste ise iç dünyada, kendi